Adıyaman Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Turabi Bayır, okul servislerine yapılan zam hakkında basın açıklamasında bulundu.
Bu basın açıklamasını yapmak zorunda kaldım.
Sosyal medyada yayılan haberlere yanıt veren Bayır, ekonomik koşullar nedeniyle zam yapmaya mecbur kaldıklarını ifade etti.
Çok değerli Adıyaman halkımız, ben Turabi Bayır, Adıyaman Şoförler Odası Başkanı olarak bugün sosyal medyada gördüğüm bir haber üzerine, özellikle öğrenci servislerinin zam haberiyle ilgili bu basın açıklamasını yapmak zorunda kaldım. Şimdi biz tabii ki şoförler odası olarak esnafımızın her zaman yanındayız. Biz zam yapma gibi bir şeyimiz olmadı. Yani istemiyoruz da. Çünkü bugün günün şartları hakikaten zor. Bugün çok evde belki 2 öğrencisi var, 3 öğrencisi olanlar var. Fakat günün şartları gereği yapılan zamlar bizi bu zama mecbur kıldı.
Bayır, servis şoförlerinin karşılaştığı maliyet artışlarını rakamlarla açıklayarak zam kararının kaçınılmaz hale geldiğini söyledi.
Şöyle söyleyeyim, bugün bir trafik sigortası, kasko, koltuk sigortası geçen sene 10 binken 20 bin, 30 bine çıktı. Bir lastik 10 bin lirayken bugün 20 bin lira olmuş. Mazot 42 bin lirayken bugün 48 bin, 50 bin bandı olmuş. Bugün MTV'miz iki katına çıkmış vergilerimiz. Bugün bir şoför maaşı yaklaşık %30 zam gelmiş. Tabii bunlar geldiği zaman esnafımız bu zamların altında neredeyse ezilmek üzereydi. Ondan dolayı biz bu zammı yapmak zorunda kaldık. <clears throat> Ben buradan özellikle tüm Adıyaman halkına, tüm şoför esnafımıza bu haberi paylaşmak istedim. Bilsinler neyin ne olduğunu. En basit bir şey daha söyleyeyim. Bugün bir servis plakası 31 Aralık'ta 300 bin lirayken 1 Ocak'ta 640 bin liraya çıktı. Bunu yapan da bizim belediyemiz. Bunu tabii haber yapan yok. Normalde bugün bir mazot zammını haber yapan yok. Bir MTV'ye haber yapan yok. Bugün bir asgari ücrete haber yapan yok. Ama biz bir zam yaptık. Zammımızı haber yapmışlar. Buradan da onları kınıyorum. Bu vesileyle ben tüm şoför esnafına saygılarımı sunuyorum. Hepinize hayırlı günler, kazasız belasız yolculuklar diliyorum.